Sayın Başkan, saygıdeğer hocalarım ve değerli katılımcılar, sunumumuzun konusu akut pankreatitin tanı ve tedavisinde radyolojik değerlendirme. Tanımını es geçeceğim çünkü bunlar ayrıntılı bir şekilde konuşuldu az önce. Klinik tablo oldukça değişkenlik gösteriyor. Medikal tedaviye kısa sürede cevap veren hafif formdan sistemik bulguların eşlik ettiği sepsis ve çoklu organ yetmezliğinin geliştiği şiddetli forma kadar değişkenlik gösterebilmektedir. Klinik bulgulardaki değişkenlik ve hastalık seyrinin standart olmayışı nedeniyle farklı tedavi yöntemleri ve multidisipliner yaklaşım gerekmektedir. 1992'de Atlanta Sempozyumunda klinik ve biyokimyasal kriterlere göre akut pankreatit hafif ve şiddetli olmak üzere iki grupta sınıflandırılmıştır. 2008'de bu sınıflama tekrar revize edilmiştir. Buna göre akut pankreatitin klinik tanımı ve akut pankreatite şiddet tanımı tekrar düzenlenmiştir. Akut pankreatitte kullanılacak 3 tane bulgudan bahsedilmektedir. Bunlardan birincisi akut pankreatite bağlı tipik karın ağrısı, ikincisi serum amilaz ve lipaz düzeylerinin normalden 3 kat yüksek olması, üçüncüsü radyolojik bulguların varlığı. Bunların en az ikisinin varlığı söz konusu olduğunda klinik olarak akut pankreatit tanısı konabilmektedir. Şiddet değerlendirmesine geldiğimizde ise büyük kısmı %80 oranında hafif ödematoz pankreatit tablosu olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunlar konservatif tedavi hızlı yanıt veren, kendi kendini sınırlayan, parenkimal nekrozun oluşmadığı, komplikasyonsuz bir iyileşme süreciyle karakterizedir. Şiddetli akut pankreatit ise %20 oranında görülüyor. Klinik olarak erken ve geç dönem olmak üzere iki aşamada progresyon göstermektedir. Bu patofizyoloji ilk konuşmacı tarafından ayrıntılı bir şekilde bahsedildi bu şey üzerinden, erken dönem bulguları üzerinden. Ancak bunda radyoloji karşı olduğu için ben de bahsetmek istiyorum. Lokal pankreatik inflamasyonun indüklediği sistemik proinflamatuar respons sendromu ile karakterize bir tablodur erken dönem şiddetli akut pankreatit. Genellikle 48 saat içerisinde sonlanmakta. Bu dönemde sepsis ya da enfeksiyon bulguları henüz oluşmamıştır. SIRS tablosu 48 saatten daha fazla uzun sürer ve şiddetlenirse çoklu organ yetmezliği gelişir ki şiddetli akut pankreatitte gelişen ölümlerin %50'si bu aşamada karşımıza çıkmaktadır. Bu tablo pankreatik inflamasyon ve iskeminin artış göstermesiyle ilişkilidir. Bu değişiklikler düzelebileceği gibi geri dönüşümsüz olarak likefaksiyon ve nekroza kadar ilerleyebilmektedir. Geç dönem akut pankreatit ise SIRS tablosu proinflamatuar yanıt aşamasından antiinflamatuar yanıt aşamasına geçmiştir. Burada intestinal floranın translokasyon riski oldukça yüksektir. Sepsis gibi sistemik veya lokal komplikasyonlar gelişebilmektedir. Bu tabloda yine intrapankreatik, peripankreatik nekrozun büyüklüğü veya nekrozun enfekte olması ile ilişkilidir. Görüntüleme yöntemleri şiddetli akut pankreatit tanısında lokal komplikasyonların belirlenmesinde oldukça önemliyken hafif akut pankreatit tanısında sınırlı bir role sahiptir. Görüntüleme yöntemleriyle tablonun ciddiyeti gösterilir ve olası erken tedavilere yönlendirme yapılabilir.
Direkt grafiler, ultrason, endoskopik ultrasonografik incelemeler, kontrastlı BT, MR ve MRCP gibi yöntemler kullanılacak olan radyolojik görüntüleme yöntemidir akut pankreatit tanısında. Direkt karın grafilerinin fazla bir yeri yoktur ancak bazı bulgular tanıya yardımcı olabilmektedir. Bunlardan birisi transvers kolon ya da splenik fleksurada peripankreatik inflamasyona bağlı gelişen spazmın yarattığı kolon gazındaki kesinti bulgusu, kolon cut-off sign bulgusu. Yine peripankreatik inflamasyona bağlı olarak duodenal lokal paralitik ileus tablosunun gelişmesi sonucu ortaya çıkan sentinel loop bulgusu, paralitik ileus tablosunun yaygın olması sonucu ortaya çıkan ince bağırsaklarda yaygın distansiyonla karakterize bulgulardır. Bunlar dışında sürekli kusmaya bağlı gazsız abdomen, asite bağlı puslu sisli görünüm, retroperitoneal yağ nekrozu sonucu psoas kas konturlarında silinme gibi bulgular da görülebilecek olan bulgulardır. Ultrasonografi akut batın tanısında ilk başvurulacak bir görüntüleme yöntemi. Özellikle safra kesesi ve yollarında oldukça değerli bir tanı yöntemidir. Ucuz ve non-invazif olması, yatak başında her an yapılabilmesi ve gerekli görüldüğü durumlarda tekrarlanabilmesi nedeniyle özellikle takip açısından yararlı bir incelemedir. Ancak bağırsak gazı ya da pankreatte karşımıza çıkan ileus tablosu nedeniyle pankreası görmek oldukça zordur ve bu yüzden tanıda kısıtlı bir role sahiptir. Nekroz görüntülenmesinde oldukça yetersizdir. Doppler ultrasonografi ile portal ven trombozu ya da karşımıza çıkan pseudoanevrizmalar gibi vasküler patolojiler görüntülenebilir. Pankreatik nekrozu ve uzanımı ile lokal komplikasyonları gösterebilmesi nedeniyle kontrastlı BT akut pankreatit görüntülenmesinde altın standart olarak kabul edilmektedir. Tek bir nefes alma sürecinde tüm batını tarayabiliyoruz. Ultrasonografi gibi kullanıcı bağımlı olmaması ve diğer akut batın nedenini ortaya çıkarabilmesi nedeniyle onu avantajlı hale getirmektedir. Manyetik rezonans görüntüleme, pankreatik nekrozu ve uzanımı ile peripankreatik komplikasyonları göstermede BT kadar başarılı bir yöntemdir. Hemorajik pankreatitte ise tomografiden daha başarılıdır. BT'de kullanılan kontrast maddeler dehidrate hastalarda, özellikle akut pankreatitte gelişen dehidratasyona bağlı kullanılan kontrast maddeler oldukça nefrotoksik etkiye sahip olabiliyor. MR'da kullanılan kontrast maddeler ise daha iyi tolere edildiğinden dolayı özellikle takip incelemelerin MRG ile yapılması daha sağlıklı olabilir dehidrate hastalarda. MRCP ile safra yolları ve pankreatik ductus patolojileri, anomalileri ortaya konabilir. Koledokosel, anüler pankreas, pankreatik divizyum gibi konjenital anomaliler gösterilerek etiopatogenez kanısında yardımcı bilgiler elde edilebilir. Konu bu sefer daha çok tomografi üzerinde devam edecek. Akut pankreatitte BT kullanmalı mıyız? Kullanacaksak hangi durumlarda, hangi şartlarda kullanmalıyız? Tanı problemi olan hastalarda, klinik bulguların ve biyokimyasal parametrelerin şüpheli olduğu durumlarda tanı ve ayırıcı tanı yapmak için BT'ye başvurulabilir. Klinik parametrelere göre şiddetli akut pankreatit tanısı konulanlarda yine BT işlemi yapılabilir. 72 saat içinde tedavi yanıt yok ise ya da klinik durumda bozulma olduğu durumlarda yine BT işlemi yapılabilir.
Erken geç dönem komplikasyonların görüntülenmesi amacıyla özellikle 7. ya da 10. günde kontrol BT incelemesi lokal pankreatik komplikasyonlar gösterilmesi amacıyla yapılabilir. Daha sonra perkütan girişimsel işlemleri de kılavuzluk edebileceğinden dolayı BT işlemleri, incelemeleri kullanılabilir. Burada önemli bir nokta, ilk çekimi ne zaman yapmalıyız? Akut pankreatit tanısında her zaman tomografi gerekli midir? Hayır, çünkü 3 tane bulgudan ikisi pozitif olduğunda tanı konabiliyor. Bu yüzden her zaman tomografiye başvurmak şart değil. Pankreatik ve peripankreatik nekroz akut atağın başlangıcından 48-72 saat sonra ortaya çıkıyor. BT'de nekrozun gösterilebilmesi ve şiddet değerlendirmesinin doğru olarak yapılabilmesi için ilk BT'nin 72 saatten sonra yapılması gereklidir. Bu hastada pankreasta konturda düzleşme, dansitede hafif azalma ve peripankreatik alanda inflamasyonla karakterize radyolojik olarak ödematöz pankreatit tablosu söz konusu iken klinik tablonun bozulması sonrasında elde edilen kontrol BT incelemesinde hastanın pankreas korpus ve kuyruğunda geniş nekroz alanının ortaya çıktığı görülmektedir. Bu yüzden ilk 48 saat içinde çekilen tomografik incelemelerde nekroz gösterilmemişse bu daha sonra nekroz olmayacağı anlamına gelmemelidir. Akut atağın başlamasından 5 gün sonra çekilen tomografik incelemelerde pankreas normal görünümünde ise ya da normale yakın retroperitoneal bulgular söz konusu olduğunda bu durumda şiddetli bir akut pankreatit tablosunun oluşmayacağı da öngörülebilir. BT'de pankreatitte neler göreceğiz? Hafif ödematöz pankreatitte pankreas normal görülebilir. Üçte bir, vakaların üçte birinde pankreas normal görülebilir. Ya da pankreasta diffüz ya da bu hastada olduğu gibi fokal alanda boyut artışı, konturda düzleşme ve peripankreatik alanda inflamatuar dansite artışlarıyla karakterize bulgular ortaya çıkabilir. Nekrotizan pankreatit tomografik incelemede fokal veya diffüz olarak kontrast tutmayan pankreas parenkimi pankreatik nekroz olarak tanımlanır. Atlanta sınıflamasına göre parenkimal nekroz oranının %30'un üzerinde olduğu durumlar için nekrotizan pankreatit tanısı konulmaktadır. Bu hastada başvurudan 10 gün sonra çekilen tomografik incelemede pankreas başında kontrastlama defekti ve hacim artışıyla karakterize nekroz bulgusunu görmekteyiz. Yine pankreas boyun korpus kesiminde de nekroz bulguları mevcut. Kuyruk kesiminde nispeten pankreas parenkimi korunmuş ve ödeme inflamasyona bağlı splenik ven çapı azalmış. Nekrotizan pankreatit olgusunun bir örneği. BT'nin şiddet bulguları akut pankreatitin prognozuyla uyumluluk gösterdiğinden dolayı bu konuyla ilgili çeşitli sınıflamalar geliştirilmiştir. Bunlardan en önemlisi Baltazar tarafından 1985 yılında gündeme gelmiştir. Buna göre pankreatik inflamasyon bulguları göz önünde bulundurularak 5 farklı grupta kategorize edilen bir evreleme sistemi ortaya konmuş. Ancak ilk yapılan evrelemede nekroz hesaba katılmamıştı. Daha sonra kontrastlı BT'deki nekroz bulguları da hesaba katıldıktan sonra bu sınıflama revize edilmiş ve BT şiddet indeks hesabı geliştirilmiştir.
Balthazar'ın ilk yaptığı sınıflamada A'dan E'ye kadar değişen 5 evre tanımlanmış ve her bir evreye karşılık gelen BT bulguları ortaya konmuş. Daha sonraki revizyonda ise nekroz oranları hesaba katılmış ve her bir bulgunun şiddetine göre belli bir skor verilmiş. Balthazar Grade A'da pankreas normal görünüme sahip, skoru 0. Balthazar Grade B'de pankreasta fokal ya da difüz boyut artışı mevcut, skoru 1. Balthazar Grade C'de ise peripankreatik inflamasyon ve pankreatik bez değişiklikleri söz konusu olup skoru 2. Balthazar Grade D'de ise tek lokalizasyonda sıvı birikimi, puanı 3. Grade E'de ise 2 veya daha fazla sayıda sıvı birikimi mevcut olup skoru 4 olarak verilmiş. %30'dan az nekroz olduğunda skor 2, %30-50 arasında nekroz olduğunda skor 4, %50'den fazla skor olduğunda skor 6 ve toplam 10 üzerinden BT şiddet indeks hesabı oluşturulmuştur. Buna göre BT şiddet indeksi 0 ile 3 olan hastalar hafif ödematöz akut pankreatit olarak tanımlanmış ve bunlarda morbidite %8, mortalite %3 oldukça düşük. BT şiddet indeksi 4-6 olan hastalar orta şiddetli akut pankreatit olarak tanımlanmış. Bunlarda morbidite biraz daha yüksek, 35, mortalite %6. BT şiddet indeksi 7-10 olan hastalarda ise morbidite oldukça yüksek olup %92, mortalite %17 kadar ya da 20'ye kadar ulaşabilmektedir. Şimdi örnekleri göreceğiz. Balthazar Grade A'da normal bir pankreas dokusunu görmekteyiz. Balthazar Grade B'de pankreasta boyut artışını görmekteyiz. Balthazar Grade C'de boyut artışı, parenkimde hafif kontrastlamada azalma ile peripankreatik alandaki minimal sıvı ve inflamatuar değişiklikleri görmekteyiz. Balthazar Grade D'de pankreasın önünde bulunan tek sıvı koleksiyonunu görmekteyiz. Balthazar Grade E'de ise pankreasta korpus, kuyruk, boyun kesiminde ve anterior kesimde oluşan ikiden daha fazla sayıdaki koleksiyonları görmekteyiz. Yine Atlanta sınıflamasında akut pankreatitte görülen lokal komplikasyonlar tanımlanmış. Bunlara göre sıvı koleksiyonları, pankreatik nekroz, pseudokist, pankreatik apse ve enfekte nekroz tanımı geliştirilmiştir. Ancak 2012'de bu tanımlamalar tekrar revize edilmiş ve buna göre pankreatitte görülen lokal komplikasyonlar 4 haftadan önce görülen sıvılar ve 4 hafta sonra devam eden sıvılar olarak tekrar tanımlanmış. 4 haftadan önce görülen sıvılar kendi arasında akut peripankreatik sıvı koleksiyonları ve akut nekrotik sıvı koleksiyonu olarak iki alt grupta değerlendirilmiştir. Akut peripankreatik sıvı koleksiyonları ödematöz pankreatitlerde gelişen sıvılardır. Koleksiyonlar homojendir, steril ya da enfekte olabiliyor, kapsülleri yoktur, nekroz eşlik etmez. Akut nekrotik koleksiyonlar ise adından da anlaşılacağı gibi nekrotizan pankreatitte karşımıza çıkan koleksiyonlardır. Bunlar steril ya da enfekte olabiliyor. Sıvıya göre daha yoğun ve heterojen dansiteye sahiptirler. Heterojen dansiteyi sıvı ve nekroz debris'e bağlı oluşan solid yapılar oluşturmaktadır. Kapsülleri yoktur. Pankreatik ve peripankreatik nekroz eşlik etmektedir.
4 haftadan sonra akut peripankreatik sıvı koleksiyonları pankreatik psödokiste dönüşüm göstermekte. Akut nekrotik sıvı koleksiyonları ise duvarla çevrilmiş nekroz olarak tanımlanmaktadır. Akut peripankreatik sıvı koleksiyonlarının sürece bağlı değişimini gösteren resimleri inceleyeceğiz. Midenin posteriorunda duvar formasyonu olmayan kötü sınırlı sıvı koleksiyonunu görmekteyiz. 2 hafta sonra çekilen BT filminde sıvının biraz daha lokül olduğu, duvar formasyonunun yeni yeni gelişmeye başladığını görüyoruz. 4 hafta sonra çekilen kontrol BT filminde ise fibroz kapsülünün oluştuğunu ve tipik bir psödokist haline dönüştüğünü görmekteyiz. Pankreasın kuyrukta ve korpusun bir kesiminde oluşan nekroz, pankreas boynunda oluşan nekroz, peripankreatik alandaki yağ dokusu nekrozu ve sıvı koleksiyonunu görmekteyiz. BT şiddet indeksi bu bulgulara göre 10 olarak hesaplanmış. 20 gün sonra tanımlanan alanlarda, nekroz alanlarında korpus, kuyruk ve boyun kesimindeki nekrozun sıvı formuna dönüştüğü ve kısmen sınırlandığı, yine anteriordaki sıvının kısmen sınırlandığını görmekteyiz. Bu hastada bu dönemde ince iğne aspirasyon biyopsisiyle enfekte olup olmadığı tespit edilmeye çalışılmış. Enfekte olmadığı anlaşılınca takip edilmiş ancak daha sonra sepsis tablosu gelişince bu sefer perkütan drenaj kateteriyle boşaltım yapılmış ve hasta daha sonra iyileşmiştir. Bir başka hasta, bu hasta 30 gün sonra çekilen kontrol BT filmi, nekrotizan pankreatit geçiren bir hastanın 30 gün sonra çekilen kontrol BT filmini görüyoruz. Pankreasın korpus bir kesiminde ve kuyruğunun tamamında, yine boyun kesiminde geniş bir alanda sınırlanmış nekrotizan sıvı koleksiyonlarını görmekteyiz. Duvar formasyonu gelişmiş sıvı koleksiyonları. Bu sıvıların içerisinde debrise bağlı solid alanlar olması bunu psödokistten ayıran özellikleridir. Psödokist sıvısı ayrı, nekrotizan sıvı koleksiyonu ayrı olarak tanımlanmalıdır. Akut pankreatitte lokal komplikasyonlara yaklaşım kısmen de bizim işimiz, kısmen de genel cerrahların işi. Çünkü perkütan işlemler ilgi alanımız olduğu için ister istemez biz de bu konulara değinmek zorundayız. Pankreatik nekroz steril, ilk 2 hafta içerisinde steril olarak karşımıza çıkmaktadır. Genellikle bu hastalara izlem yapılıyor. 7-10 günde bir tomografi, BT ile enfekte olup olmadığı ve uzanımı, büyümesi gösterilebiliyor. Daha çok bunlar konservatif tedaviyle takip ediliyor. İyileşme dönemi 3-6 hafta sürebiliyor. Enfeksiyon şüphesi olduğunda ince iğne aspirasyon biyopsisi ile bu durum ortaya konmaya çalışılır. Enfekte nekroz 2 hafta sonra karşımıza çıkar. Mortalite oranı %67 oldukça yüksektir. Tedavisi cerrahi işlemlerdir. Bu hasta yine fokal pankreatik nekroz gelişen bir hasta. 30 gün sonra çekilen kontrol BT filminde nekroz alanından sınırlanmış koleksiyonu görmekteyiz. Hasta herhangi bir girişimsel işlem yapılmamış. Daha sonraki kontrolünde var olan nekrozun tamamen rezorbe olduğunu görüyoruz. Pankreatik apse tanımı ortadan kalkmış, artık enfekte sıvı koleksiyon olarak tanımlanıyor bu sıvılar.
Enfekte sıvılar daha çok 4 hafta sonra ortaya çıkıyor. İlk 2 haftada gelişen enfekte nekroz, 4 hafta sonra gelişen enfeksiyon tablosu daha çok sıvıların enfekte olması ya da psödokistlerin enfekte olması sonucu karşımıza çıkıyor. Bunlar pankreasa komşu sıvı koleksiyonunun kontaminasyonu sonucu gelişiyor. 3-4 hafta sonra rezorbe olmayan kısmen sınırlanmış tek ya da multiloküle peripankreatik koleksiyon var ise ve hasta semptomatik ise bunların apse olma ihtimali oldukça yüksektir. Tedavisi perkütan drenajdır. Apse bu hastada olduğu gibi hava içeriyorsa kolaylıkla tanınır. Ancak her zaman hava içermez. O zaman aspirasyon yapılır. Eğer enfekte ise drenaj işlemi uygulanabilir. Psödokistler 4 hafta sonra ortaya çıkan fibröz kapsül olan sıvılardır. Spontan olarak rezorbe olurlar bunlar. 5 santimden daha büyük ve 6 haftadan daha uzun süre devam eden koleksiyonlarda drenaj işlemi uygulanır. Perkütan yolla drenaj kateteri takılarak boşaltılabilir bunlar. Ya da perkütan yolla transgastrik olarak kistogastrostomi yöntemi uygulanabilir. Ya da endoskopik işlemlerle yine benzer şekilde kistogastrostomi ya da duodenogastrostomi işlemleri kullanılabilir. Psödokisti görmekteyiz. Kalın duvarı homojen sıvı dansitesinde mideyi anteriore doğru itmiş. Bu tür hastalara eğer mide anterior yerleşimli ise ve şeyle ilişkili ise, mide duvarıyla yakın ilişkisi söz konuysa bu koleksiyonların perkütan kistogastrostomi yöntemiyle bunlar drene edilebilir. İlk önce mide duvarı karın duvarını fikse ediliyor. Daha sonra kateterle mide boşluğu ile kist arasına WJ kateteri yerleştiriliyor. Daha sonra sıvı kistten mideye boşalıyor. Kist boşaldıkça kateter mideye doğru çekiliyor ve enteral yolla kateter atılıyor. Bu işlemi biz burada yapmıyoruz ancak yapılacak bir işlemdir. Bu hastaya benzer yöntemle takılmış WJ kateterini görmektesiniz. Duvarla çevrelenmiş postnekrotik sıvı koleksiyonlarının ya da organize pankreatik nekrozun psödokistten ayrımı oldukça önemli. Neden önemli? Drenaj kateteri takıldığında sıvı dışında kalan debris materyali drene olmayabilir. Nekrotik debrisin kateter yoluyla kontamine riski yüksek olup sepsise yol açabilir. Bu yüzden nekrotik sıvı koleksiyonlarının semptomatik olmadığı zamanlarda veya enfeksiyon gelişmediği durumlarda bunların kesinlikle perkütan drenaj kateteriyle boşaltılmaması öneriliyor. Psödokist olarak tanımlanacak sıvı koleksiyonunun içerisinde solid alanların görülmesi bunun basit bir psödokist olmadığını, post nekrotik ya da organize pankreatik nekroz sonucu gelişen sıvı koleksiyonu olduğunu gösteriyor. Bu hastaların perkütan drenajı başarılı olmaz, kontamine riski oldukça yüksek olabilir bu hastalarda. Bu hastada 30 gün sonra çekilen BT filminde tipik bir psödokist formasyonu görüyoruz. İçinde de hava olduğu için enfekte olduğu söylenebiliyor. Bu hastaya perkütan yolla drenaj işlemi yapılmış. Drenaj işlemi olmasına rağmen hastanın klinik tablosu, sepsis tablosu gerilememiş ve daha sonra hasta cerrahi yolla boşaltıma gitmiş. Debrisin enfekte olması sepsisin devam etmesine yol açmıştır.
Birkaç son şeye geldim, saate baktınız anladım. Vasküler komplikasyonlar da gelişebilir pankreatite. Bunlar venöz trombozlar ya da pseudoanevrizmalar gelişebilir ya da arteriyel hemoraji karşımıza çıkabilir. Portal ven trombozunu görmektesiniz. Kronik dönemde portal ven trombozu ve ona bağlı gelişen splenik kolateraller. 10 gün önce Kariyeli hastada gelişen nekrotik pankreatit sonucu çekilen BT filminde tüm pankreasta yaygın nekroz ve anterior kesimde hemorajiyle karakterize hemorajik nekrozan pankreatit tablosu. Teşekkürler.